Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar mükemmel bir model gösteriyorum ki bu haftanın en ince, en zarif, en narin modeli arkadaşlar. Modelim bu şekil. Arkadan görüntüsü ve önden görüntüsü. Yapımı çok kolay. Güpür gibi bir model. Çok güzel bir model. Hemen şimdi yapımına geçiyorum. Yazmanın alt zeminini kıvırdım zaten. Üzerine şu herkesin yaptığı meşhur alt modeli yapıyorum. Aynı gördüğünüz gibi çok kolay. Bir tane zürafa gidip sonra geri geliniyor. Sonra üstten havalak bırakıp, yani şu ipi havada bırakıp aşağı iniyorsunuz. Bu kadar. Modelim mükemmel arkadaşlar. Yazmalarınızı çok güzel gösterecek. Bu haftanın en ince, en narin, zarif modeli. Şimdi bu şekilde bütün yazmanın kenarı bu şekilde önce yapılıyor. Sonrasında ayrı bir gidiş daha var. Modeli güpür gibi gösterdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil gidiyorum. Çok kolay. Hemen üstünün güpür halini göstereyim. Üstün güpür hali. Her şu işlediğim alt modelin üzerine iki kirpik koyuyorum. Ve kirpikleri tutup bir arada toplayıp bağlıyorum. Bu bir güpürlü model arkadaşlar. Alt kesimi güpür. Gördüğünüz gibi aynı şu şekilde iki küçük kirpik.
Aynı boyda ikisini tutup uçlarından bağlıyorum. Bu ara modelde bu şekilde devam ediyor. Alt kesimine şu modeli koymadan sadece şu güpür modelini koyarak da yapabilirsiniz. Daha ince, daha zarif olur. Sanırım anlatabildim. Bu alt modelde bu şekilde devam ediyor. Şimdi hemen çiçeğine geleyim. Çiçeğinde bir tane güpürü atlayıp ikinciye yapıyorum. Yapımı çok kolay, çok zevkli ve çok güzel arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı öneririm. Buraya bir küçük kirpik, sonra bir tane daha küçük kirpik, sonra boyutu birazcık uzun, yine bir kirpik. İkisinden biraz uzun olması lazım. Sonra biraz az kısa iki kirpik daha. Bu şekilde çiçekler daha havalı, daha güzel. Şimdi bir tane daha yapıp göstereyim ben size. Bobinin tekini düşürdük. Neyse, onunla işim yoktu. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Bir tane atlıyorum ikinciye. Sıra sarıdaydı. Sarıda daha güzel anlatırım. Bir tane küçük kirpik ve ikinciyi koyuyorum. Sonrasında biraz uzunca bırakıyorum. Kirpiğim ortadaki üçüncü kirpik biraz uzunca olacak arkadaşlar. Çok farkı yok. Az uzun. Yanındaki iki kirpik de aynı boyda ve kısa olacak. İpini kestim ve düzelttim. Modelimiz aynı bu şekilde. Böyle incecik, narincik devam ediyor arkadaşlar. Haftanın en narin, zarif modeli. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.